Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben kullandığım ders programım hakkında konuşmak istiyorum. Herhangi bir tavsiye değildir. Yani kullanabilirsiniz tabii ki ama yani bilir kişi değilim sonuçta. Herhangi bir koç falan değilim ama bu süreçlerden <laughs> geçen bir insanım hepimiz gibi. Ben kullandığım ders programını anlatacağım. Yani severseniz size de en azından bir fikir olur. Dilerseniz başlayalım. Burada gördüğünüz gibi ben bir Ağustos'ta mezun senemde çalışmaya başlamıştım. Yani şu an bir Ağustos'ta çalışmaya başladım. Ve kendime iki aylık bir periyotta bitirmek istediğim şeyleri yazdım. Buraya yazmamıştım aslında da böyle daha temize geçmek için buraya yazdım. Buraya da devamını getireceğim zaten. Ben buraya mesela burada yazdıklarımı okuyayım. A Y T matematiği yarılamayı yazmışım. T Y T fiziği bitirmeyi, dil bilgisini bitirmeyi, matematikten e, üç dört beşi bitirmeyi. Buraya üç dört beş diye yazmamışım ama onu bitireceğim. T Y T tarihin konusunu bitirmeyi. Sayısalcıyım ama T Y T tarih çalışıyorum. Çünkü T Y T tarihten asla anlamıyorum. Yani apotemiyi okumak vesaire yine anlamıyorum. Yani çok etkisini göremedim geçen sene. Ya ezberlemem gerekiyor her türlü. Böyle uzun uzun dinleyerek en azından hikaye falan anlatıyor hoca. Güzel oluyor yani. üç dört beş paragrafı bitireceğim. Apotemi problemi bitireceğim. Eyüp Bey'in geometrisinden sadece T Y T kısmını ve Eyüp Bey'le eş zamanlı olarak giderek de acilin geometrisinin T Y T kısmını bitireceğim. Ben bunu böyle iki ay ayırdım. Ee, sekiz hafta var ama şey de yapabilirsiniz. Hani bunu aslında şey yapanlar daha çok diye biliyorum. Bunu bir de haftalara bölenler. Ama ben gün gün yapmayı tercih ediyorum. Çünkü haftaya bölmeye üşendim bir. <laughs> Öyle yani. Neyse. Ben bunu gün gün yapıyorum. Yani o gün kafama ne eserse onu yazıyorum ama bunlardan birisini yazıyorum. Çünkü bunu kullanmadığımda şunu fark ettim. Mesela böyle ders programı yapmadığımda veya kitapsal olarak yazmadım. Mesela burada kullanacağım kitaplarda yazıyor. Bunları yapmadığımda ben geçen sene mesela bu kitapların çoğu geçen sene vardı ve hiçbirini kullanmamışım yani. <laughs> Hiçbirini mi kullanmazsın? Ya sonra atarken baktım bazı kitaplara, dedim aa böyle bir kitabım da vardı ya benim. Mesela sen nasıl Eyüp Bey'i çözmeden matematiğe girebilirsin mesela? Nasıl yapabilirsin? Mesela apoteminin fasiküllerini çözmeden nasıl sınava girebilirsin? Hani derece istiyorsan. Bu arada biraz sessiz konuşuyorum çünkü e, saat on ikiye geliyor. Benim dersim yeni bitti. Aşağıda program var şurada. Onu da göstereceğim birazdan yaptığım şeyleri.
E, o ayrı videoydu aslında ama hemen bunu mesela nasıl döktüğümü göstereceğim. Mesela yirmi dört Ağustos. Bunu normalde ben tablete yazmıyorum. Yani kağıda not alıyorum, not defterime. Bugün buraya yazdım video çekeceğim diye. Sabah bunları yazmıştım. Ee, böyle mesela rutinler zaten her zaman var. Fizikte çok fazla mesela bunu haftaya bölseydim belki de haftada yirmi test falan fizik çözecektim. Ama bir haftada yirmi test fizik, yani bir günde on teste göre çok az kalıyor. Bunu mesela önceki günlerden çok birikmiş testlerim olduğu için bugün mesela dedim ki on test çözerim, yani modum böyleydi ve on test yazdım direkt. Dil bilgisinden üç video demişim mesela. Bunlar hani önceki gün dil bilgisi çalışmadığımı bildiğim için yani bunu haftaya bölebilirsiniz ama bence gün gün bölmenizi tavsiye etmem. Çünkü modunuz çok hızlı düşer. Yani ben bugün mesela e, ikinci dereceden denklemlerden iki test çözmeyi yapamadım tam. Yani bir buçukta tıkandım. Benim basmıyor. Misafirler vardı zaten. Yani bıraktım. Yarın devam edeceğim ve yarın buraya belki de üç test ekleyeceğim ve onu bitireceğim. Ama mesela ben bunu gün olarak kuralım olsaydı ve yarın bundan başka bir şey olsaydı ben hani yarınki programımı değiştirmek zorunda kalacaktım. Ama yarınki programım olmadığı için değiştirmiyorum. <laughs> Yarınki programı direkt sabah kafama göre hazırlayacağım mesela yine. Benim ders programım bu şekilde. Kullanmayı hedeflediğim kaynakları soranlar olmuştu. Hemen onun hakkında da bahsedeyim birazcık. A Y T Matematik'ten e, ben şu an üç D'yi çözüyorum. V D D ile birlikte çözüyorum. üç D'den mesela şu an ikinci dereceden denklemi çözüyorum ve orijinalden de ben polinoma başlayacağım. İkinci dereceden denklem bittikten sonra üç D'den parabol çözerken orijinalden ikinci dereceden denklem çözeceğim. Bunları yaparken aynı zamanda Eyüp Bey'in A Y T Matematik kitabından da tekrar polinoma başlayıp bu şekilde hepsini götüreceğim A Y T Matematik adına. T Y T Fizik adına sadece şu an üç dört beş var aklımda. E, deneme yapabilirim sürekli ama muhtemelen bitince tekrar kitap başlarım gibi geliyor. T Y T tarihten vesaire kitap çözmüyorum zaten. üç dört beş paragrafı bitirdikten sonra ya apotemi çözeceğim ya da sanırım mor paragraf mı öyle bir şey var paraf yayınlarının, onu çözeceğim. Geometriden acille birlikte sanırım üç dört beşi götüreceğim. Ee, ekstra bir de orijinali çözerim gibi geliyor ama hepsini bitireceğimi düşünmüyorum. Çünkü çok fazla kitap, yani geometriye bu kadar test çözmek yerine A Y T matematiğe bir tane daha test çözerim. Ee, problemlerden şu an apotemiyi bitiriyorum.
Yani muhtemelen iki haftaya apotemi biter. Ondan sonrasında Karekök'e başlayacağım. Karekök bayağı rutin olmayan problemleri falan çok iyi. Sonrasında da Barış Yayınlarını çözeceğim. Yani bu bir aylıklarda böyle. Dil bilgisinde de üç D'nin konu anlatım kitabı ile birlikte sorularını çözüyorum bu arada. Öyle. E, bu iki ay içerisinde yapacaklarım bunlar. Yani planladığım kitaplar, yani bu iki ayda bunları bitirmeyeceğim ama bu iki ayda planladığım derslerin kullanacağım kitapları bunlar. Ee, ama mesela A Y T fizik vesaire onları daha hiç planlamadım. Yani onları çözmeye başlayınca artık bakacağız. Böyle şu anlık. İsterseniz bir Ekim'den sonra bir Ekim'le bir Kasım programını birlikte hazırlayabiliriz yani. Onun da videosunu çekebilirim. Böyle yani kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Şurayı kullanın bence. Yani şu aylık olarak yapmayın. Yani bunu bir ay olarak da yapabilirsiniz. Ben iki ay hazırladım ama çünkü bayağı yoğun gördüğünüz gibi. Bunu kullanabilirsiniz yani. Ama haftalara da bölebilirsiniz. Yani bir ayı haftalara bölerek de kullanabilirsiniz ki tavsiye ederim. Ama günlere bölmeyi çok tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi çok modunuz düşer. Öyle kafanıza göre o bir haftayı kafanıza göre dağıtın yani. Mesela çok çalışmak istediğiniz bir gün neden programınız az diye az çalışırsınız ki? Ben bugün mesela on ikide kalkmama rağmen yedi buçuk saat çalıştım. Programımı bu kadar dolu yaptım. Çünkü keyfim öyle istedi yani. Çünkü şey hissediyorum, enerjik hissediyordum. Çok uyuduğumdan <laughs> muhtemelen. Yani benim ders programım bu. Yani çok program gibi değil ama böyle yani. Bunu kullanıyorum. Tavsiye değildir. Baştan söylüyorum. Çünkü bu konuda bir e, donanımım yok. Öyle söyleyeyim. E, bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.